Bir genç kız Hawaii'nin güzel sahillerinde sörf yaparken yaşamını değiştirecek bir olayla karşılaştı. Hayatını kaybedebilirdi ama o dalgalara karşı koymayı seçti. Bethany Hamilton'ın azmi ve kararlılığı tüm dünyaya ilham kaynağı oldu. Şimdi onun hikayesine bir yolculuk yapalım. Bethany Meilani Hamilton sekiz Şubat bin dokuz yüz doksanda Hawaii'de doğdu. Sörfçü bir ailede büyüyen Bethany, küçük yaşlardan itibaren sörf yapmaya başladı. Okyanus onun için bir yaşam tarzıydı. Ancak bu tutku hayatını değiştirecek bir olayla sınandı. iki bin üç yılında on üç yaşında bir sörf yarışmasına hazırlanırken Bethany'ye bir köpek balığı saldırdı ve sol kolunu kaybetti. Bu olay herkesin hayatını durdurabilirdi ancak Bethany pes etmedi. Bu trajedi onun için yeni bir başlangıç oldu. Korkunç olayın ardından sadece bir ay sonra tekrar sörf tahtasının üzerindeydi. Bu sefer tek kollu. Bethany, azmi sayesinde hızla toparlandı ve sörf dünyasına geri döndü. Birçok yarışmada dereceler elde etti ve dünyanın en ilham verici sporcularından biri olarak tanındı. Onun hikayesi Soul Surfer adlı filme konu oldu ve milyonlarca insana ilham verdi. Bethany, iki bin on üç yılında Adam Dirks ile evlendi ve birlikte üç çocukları oldu. O, inancını ve umudunu hiçbir zaman kaybetmedi. Bethany sadece bir sporcu değil, aynı zamanda güçlü bir rol model olarak da tanındı. Gençlere zorlukların üstesinden gelme ve hayallerini gerçekleştirme konusunda ilham veriyor. iki bin yirmi üç yılı itibarıyla Bethany Hamilton sörf dünyasında aktif bir figür olmaya devam ediyor. Kendi web sitesi üzerinden kitaplarını ve motivasyon konuşmalarını paylaşıyor. Onun hikayesi yalnızca sörfçüler için değil, hayatta zorluklarla karşılaşan herkes için bir ilham kaynağı. Bethany Hamilton dalgaların karşısında pes etmeyen bir savaşçı olarak hayatımızda iz bırakıyor. Onun hikayesi hepimize hatırlatıyor, zorluklar hayatın bir parçasıdır. Ama asıl önemli olan onlara nasıl tepki verdiğimizdir. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin çünkü her dalga yeni bir başlangıçtır. Bethany Hamilton şu anda otuz üç yaşında ve ailesiyle Hawaii'de yaşamını sürdürüyor. Kendi web sitesi üzerinden insanlara ilham vermeye devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında yeni projeler ve etkinliklerle hayranlarıyla buluşuyor. Onun hikayesi sadece bir başlangıç, daha nice başarı ve ilham dolu anılar biriktirecek. Unutmayın, bugün öğrendikleriniz yarınınızı şekillendirir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın.